Uluabat Gölü sığ bir göl ve ötrofik bir göl. Yani ötrofik kelimesi herkese biraz yabancı geliyor ama ötrofik, trofik seviye yani beslenme seviyesi anlamına geliyor. Çok beslenmiş anlamına geliyor. Ne ile çok beslenmiş? Azot ve fosforla fazla beslenmiş. Şimdi nasıl tarlaya gübre attığınızda verimimiz fazla oluyorsa suyun içine de azot ve fosfor girdiğinde e, bu da aynı bir gübre etkisi yapıyor ve e, bunları besin olarak alan fotosentetik mikroskobik alglerin aşırı çoğalmasına sebep oluyor. Aslında bu bir süreç. Özellikle sıvı ötrofik göllerde E, biz bunu her sene yaşıyoruz. Uluabat Gölü'nde zaten e, periyodik olarak her sene e, Ağustos ayı, Temmuz sonu, Ağustos ayları, Eylül'e kadar uzanan bir dönemde yüzeyde mavimsi yeşil bir görüntü ve e, ciddi kıyıda özellikle tabakalar, mavimsi yeşil bir tabakalar gözleniyor. Ama sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Azot ve fosfor girdisi insan kaynaklı. Doğal bir süreç değil. Şimdi e, göller kendisi de yine doğal bir süreçte ötrofik hale gelebiliyorlar ama çok uzun süreler e, geçmesi gerekiyor bunun için. Ama insan faaliyetleri, atıklar, e, özellikle Uluabat Gölü için e, konuşacak olursak gübre atıkları, işte sanayi atıkları, kanalizasyon atıkları, her ne kadar arıtma tesisleri yapılmış olsa da son yıllarda Uluabat Gölü'nün etrafına, göl tabii ki eski yıllardan kaynaklı bir azot ve fosfor girdisine sahip. Gölün etrafındaki yerleşim yerlerinden, sanayiden kaynaklanan da azot ve fosfor girdisi var. Arıtma tesisi gölün etrafına yapıldı, belediye yaptı ama dediğim gibi çok uzun yıllardır girmiş olan bir azot ve fosfor girdisi olduğu için e, gölün bu şekilde temizlenmesi çok daha uzun sürecek ama en azından e, arıtma tesislerinin yapılması çok büyük bir adımdı. Su seviyesi düştükçe, durgunluk arttıkça ve buharlaşma arttıkça özellikle yaz aylarında, sulama amacıyla su çekildikçe, su seviyesi düştükçe aşırı alg çoğalmaları daha fazla olmaya başlıyor. Müsilajı oluşturan mikroskobik algler, o birliğe girenler ama Uluabat Gölü'nde siyanobakteri dediğimiz mavi yeşil algler, aslında bakteri karakterinde olan canlılar ama mavi yeşil alg diye isimlendirdiğimiz bir canlı grubu, fotosentetik canlı grubu daha çok gerçekleştiriyor yaz aylarında. Ama Marmara Denizi'nde çok farklı bir sürü türler var. Farklı bir e, mekanizma söz konusu. Yani iki sistemi birbiriyle karşılaştırmak çok doğru değil ama temelde oluşmalarının sebebi besin tuzu fazlalığı, yani azot ve fosfor fazlalığı. İster Marmara Denizi olsun, ister e, Uluabat gibi göller olsun, su kaynaklarımızı korumamız gerekiyor. Eğer e, algal toksinler var yasa, eğer siyanotoksin varsa zararlı. E, alg toksini olup olmadığını konusunda da araştırma yapmak lazım. Günlük ya da sürekli izlenmesi gerekir. Alg toksinleri ciddi zararlı, siyanotoksin diye isimlendirdiğimiz ve siyanotoksinler üretebilme potansiyeline sahip algler de Uluabat Gölü'nde var. Varsa e, ciddi sıkıntı olur. Gerçekten insan ve hayvan sağlığı için sıkıntı olur. Ama bu sadece Uluabat Gölü için geçerli değil.